Merhaba sevgili dostum. İnsanlar en büyük hatalarını kafalarının karışık olduğu dönemde yaparlar. İşte bu dönemler genellikle sorgulamalarımızın, yargılamalarımızın ya da muhakeme gücümüzün düştüğü dönemlere denk geliyor. Hem bizim toplumda hem de başka toplumlarda bu farklılıklar ortaya çıkabiliyor. Şimdi bu videoda özellikle kadınların hatalı seçimler yaptığı dört dönemden bahsedeceğim. Bu dönemler aslında bazen kültürel değerler içeriyor, bazen sosyal değerler içeriyor, bazen fiziksel değişimler içeriyor ve bu şekilde karşımıza çıkıyor. Başlayalım. Şimdi birinci madde şu aslında. Hani bizim eskiden toplumumuzda kadınlar için bir otuz yaş sendromu vardı ya, böyle sanki bir barajdır. O barajın üzerine çıktığınız andan itibaren işte yani hoş olmayan bir tabir ama sanki böyle evde kalmışsınız, artık evlenemeyeceksiniz gibi bir algı vardı. Bu dönem hala toplumda kendini hissettirmeye devam ediyor. Şimdi böyle yirmi sekiz otuz iki, yirmi sekiz otuz üç yaş arasında bazı kadınlar bu duyguyu hissetmeye hala devam ediyor. Bu dönemde özellikle kadınlar hatalı seçimler yapabiliyor. Eyvah yaşım geçti. Acaba evlenebilecek miyim? Acaba anne olabilecek miyim? Gibi iç kaygılı seslerden dolayı bazen istemedikleri insanlarla evlilik yapmak zorunda kalabiliyorlar. Zorunda kalabiliyorlar diyorum. Altını çize çize söylüyorum. Normal şartlarda belki de hiç te- düşünmeyecekleri, hiç tekliflerini kabul etmeyecekleri kişileri bu dönemlerde kendi kaygılarına yenik düşmüşlerse kabul edebiliyorlar. İstemedikleri insanlarla bir yolculuğa çıkabiliyorlar. Eyvah evde kaldım, anne olamayacağım düşüncesinin eski oranla bu dönemlerdeki yoğunluğu azalmış olsa bile hala işte otuz yaş sendromu diye karşımıza çıkan bu dönem e, hatalı seçimleri tetikliyor olabilir. Hatalı seçimlerde kaygı sesi olarak karşımıza çıkıyor olabilir. İkinci dönem kırk yaş sendromu. kırk yaş sendromu otuza göre artık biraz daha sert geçmeye başlıyor. Ee, özellikle bekar kadınlarda ve e, anne olmak isteyen ya da evlenmek isteyen kadınlarda. Anne olamama ile ilgili riskler ortaya çıkıyor sonuçta. Bu biyolojik bir süreç. Bunun yanında belki de arayacağı veya evleneceği kişilerle ilgili sayının iyice azalmış olması, evlenme ihtimali olan insanların çoğunun evli olması, geriye kalanların çoğunun işte ya boşanmış olması ya da evlilikten kaçan tipler olması nedeniyle kaygılar iyice tetiklenebiliyor. Orada da otuz sekiz ile kırk yaş, otuz sekiz ile kırk bir yaş arası kadının yine kaygılarının belki de zirve yaptığı bir döneme giriyor. Ve bazı kadınlar bu dönemlerde bazen körü körüne evlenme kararı alabiliyor. O biraz proje evliliğe de dönüşebiliyor ya da süreç odaklı değil de sonuç odaklı bir evliliğe dönüşebiliyor. Fakat şunu unutmamak gerekiyor ki evlilik özü itibariyle süreç odaklı bir seçimdir. Yani siz evliliğe vardığınızda cennetin kapısını açmış falan olmayacaksınız. Ya da tamam evlendim artık bütün sorunlarım bitti, buraya kadarmış ya da buymuş mu diye bir soruyla artık finalleştirmeyeceksiniz problemi. Evlilik bir yolculuk. Hayat boyu belki sürecek bir yolculuk. Ama kırk yaşının kaygısıyla, kırk yaş sendromunun baskısıyla hareket eden insanlar Evliliği bir sonuç olarak görmeye başlıyor. Anne olmayı bir sonuç olarak görmeye başlıyor ve bunun sonucunda da onu o sonuca götürecek herhangi bir kişiyle yola çıkmaya başlıyor. Herhangi biriyle yola çıkıyor ama bazen gitmek istediğimiz hedef yanımızda kimle gittiğimizi bize unutturabiliyor. Yani biz körü körüne evlenmeye odaklandıysak, körü körüne anne olmaya odaklandıysak kiminle yola çıktık, niye bu kişiyi seçtik sorularını sormuyoruz ve evlenip tanışıyoruz. Tanışıp evlenmemiz gereken yerde. kırk yaş sendromu bu noktada kritik bir dönemdir. Hataların en çok yapıldığı dönemdir. Kadınların en çok tuzağa düştüğü dönemdir. Çünkü bu dönemde e, avcı erkekler özellikle bu tip kaygılarına yenik düşmüş veya kaygıları tarafından kontrol edilen kadınları çok rahat küçük vaatlerle, yalanlarla kandırabilir, ikna etme noktasına getirebilir. Ama sonuçta evlenmemek üzere o süreci yönetmeye başlayabilir. Yani erkekler bu dönemde bu tip kadınları daha çok tuzağa düşürüyor. Evlilik vaadiyle işte ben de istiyorum, ben de aslında ciddi ilişki istiyorum diyerek ya da ben de artık evlenmek istiyorum diyerek o tuzağa düşürebilir. Bu yaş aralığındaki kadınların genellikle seçimlerine baktığımızda çok da geniş bir hinterland olmadığını görüyoruz. Ya kendinden küçükleri seçiyorlar, onlar da çoğu zaman kendinden büyük kadınlarla evlenecek özgüvene sahip değiller ya da ailelere engel oluyor. İşte biz oğlumuzdan büyük bir kızla evlenmesini, büyük bir kızla evlilik kurmasını istemiyoruz gibi tepki gösteriyorlar. Mesele onların tepki göstermesinden çok mesele bireyin, yani erkeğin bu kararın arkasında duramaması, bu tercihini sürdürememesi. Yoksa ailenin her dediğini yapsak bize belki de hiçbir zaman evlenemeyeceğiz. Ya da kendinden büyük, boşanmış ve evlilikten ağzı yanmış kişilere yöneliyorlar. Yani bu kırk yaş sendromunu yaşayan kadınlar. O erkeklerin çoğu da işte evlenmiş, boşanmış, çocuğu da var. İşte artık belki de evliliği düşünmüyor. Hani olabilir ihtimaliyle sizi hayatınızda tutabiliyor. Geriye ne kalıyor? Geriye çok az bir kesim bekar. Sizin yaş aralığınızda veya sizden üç beş yaş büyük kişi kalıyor. Ama orada da şöyle bir sorun var. Bu insanların çoğu zaten daha önce evlilik kararı verememiş. Belki kaygılı bağlanma sorunları var, mükemmelliyetçilikleri var, evlenmeyle ilgili kendine güvensizlikleri var. Bu sefer gidip onu iyileştirip onu evliliğe ikna etmekle ilgili bir hataya düşüyorsunuz. Bir üç beş yılda orada kaybediyorsunuz. Bu dönemlerde aslında bu konularda, yani bu evlenmeyi düşünmeyen boşanmış erkekler, o güne kadar evlenmemiş ama belki olur diye size umut veren erkeklerden açıkçası uzak durmanızı istiyorum. Üçüncü seçenek olarak da sizden yaş olarak oldukça küçük olup ben evlenmeyi istiyorum ama ailemin onayı var ya da ailem istemiyor diyen kişilerle de çok zaman kaybetmemenizi öneririm. Çünkü bunlar sadece evlilik aşamasında başınıza bela olmuyor. Evlendikten sonra da sorun olmaya başlıyor. Evlendiğinde evlilik kararında ailesine sınır çizemeyenler Evlendikten sonra da o sınırı çizemiyor. Aile gelip koltuğun rengine karışıyor, çocuğun ismine karışıyor, oturacağınız yere karışıyor. Niye onlar karışıyor diye de aslında itiraz etmeyeceğiz. Niye bu taraf hala ona izin veriyor? Hala neden ailesinin onayı olmadan hareket edemiyor diye oraya odaklanmamız gerekiyor. kırk yaşta burada önemli bir nokta. Bir diğer hatalı bir zaman aralığı var ki bu hatayı birçok insan göz ardı ediyor. Uzun bir flörtten sonra ayrılık yaşadıysan, diyelim ki dört yıl, beş yıl, on yıl bir flört yaşadın ve sonradan ayrıldın. E yaş da biraz ilerledi ister istemez. Bu sefer hem sen kendine işte bir daha böyle işte ilişkilerle oyalanma, adını koy, ciddi bir ilişki yaşa diye kendi kendine baskı yaparsın. Bir de muhtemelen çevrendekiler ve özellikle kök ailen bu baskı yapıyor. Artık bu sefer biriyle evleneceksen bir ilişki yaşa gibi. Uzun flörtlerden çıkan insanların genellikle çok kısa bir süre içerisinde evlilik kararı aldığını görüyoruz. on yıl flört ediyor, o ilişkiyle evlenemiyor, ayrılıyor, altı ay sonra başka biriyle evleniyor. on yıllık flörtü evliliğe götüremiyor ama altı aylık ilişkiyi evliliğe götürebiliyor. Bu gerçekten altı aylık ilişkiye olan güven ve yoğun bir inançtan dolayı mı oluyor? Yoksa eskisinin getirdiği artık ben bir flört kaldırabilecek, sürdürebilecek güce sahip değilim, yeter ki olsun ya da bir an önce olsun artık bir daha kaldıramam diye alelacele alınan bir karar mı? Onu ayırt etmek gerekiyor. Uzun flörtlerden çıktıktan sonra ortalama altı veya on iki ay o ilişkiden arınmak için kendimize zaman tanımamız gerekiyor. Bu diğer şekilde de aslında doğrudur. Uzun flörtlerden çıkan biriyle de o ilişkiyi hemen evliliğe götürmemek gerekiyor. Kardeşim sen bir dinlen, eski ilişkinden iyice bir arın, öfkenden, kırgınlıktan, kızgınlıktan, ona olan özlem veya sevginden veya güvensizliklerinden bir temizlen. Sonra gel bakalım sıfırdan bir deneyelim. Oluyorsa oluyor, olmuyorsa herkes kendi yoluna. Ama bazı insanlar eski ilişkilerin bile yara bandı olarak sizinle tamir etmeye çalışıyor. Eski ilişkilerin acısını, terk edilişlerini, kırgınlıklarını, kızgınlıklarını hemen çivi çivi söker mantığıyla sizinle doldurmaya veya sizinle e, atlatmaya çalışıyor. Sizi de orada kullanıyor, yara bandı yapıyor. E, yara bandının ömrü ne kadardır? Yara iyileşene kadardır. Yara iyileşiyor, toparlanıyor. Sonra bir bahaneyle sizi de terk ediyor ve siz tekrar belki otuzlu yaşlarda veya kırklı yaşlarda oturup bir daha acı yaşamaya, üzüntü yaşamaya, ne olacak benim halim diye kendinize kızmaya başlıyorsunuz. Geldik son maddeye. Arkadaşlarınız evlenmeye başladı. Bir kısmı anne olmaya başladı ve siz farkında olmadan panik olabilirsiniz. Siz farkında olmadan şimdi Ayşe evlendi, e Fatma da bak işte doğum yaptı, diğeri de hamile, e ben hala evlenemedim. Bu düşünceler işte hatalı eylemler ve hatalı kararların alındığı yine önemli dönemlere denk geliyor. Önemli zaman aralığında. Sırf bazı insanlar, çevresindeki insanların çoğu evlendi diye, kankalar, işte en yakın arkadaşları, kuzenleri falan evlendi diye hemen evlilik kararı alma motivasyonuna sahip olabiliyor. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Birileri evlendi diye siz de hemen evlenmek zorunda değilsiniz. Çevrede zaman geçirecek bekar arkadaşınız kalmadı diye hemen evlenmek zorunda değilsiniz. Çünkü evlenmek Kişinin mutlu olduğunda yapabileceği bir eylemdir. Yani karşıdaki insanla üç temel kriteri yerine getirmeniz gerekiyor. Tüm videolarda bunu hemen hemen vurguluyorum. Seviyor muyum? Seviliyor muyum? Anlaşabiliyor muyuz? Bu kriterlere evet diyebiliyorsan evleneceksin. Geriye kalan bütün amaçlar ya bir kaygınızı gideriyor, ya bir ihtiyacınızı gideriyor, ya da herhangi bir yoksunluk veya acınızı tamir etmeye odaklı kararlar olacaktır. Yani sevmiyor ama zamanla sever. E acelemiz ne o zaman? Sevsin, ondan sonra evlenelim. Belki sevmeyecek. Sevmiyorum ama zamanla sevebilirim. Acelen ne? Sevmediğin bir insana ne kadar tahammül edeceksin? Sevgi senin tahammülünün düzeyini gösterir. Sevgisini birine sevgin bittiyse gün gelir onun öksürüğüne bile katlanamazsın. Onun için sevgi en önemli benzindir, güçtür, en önemli tahammül kaynağımızdır. O üç mekanizmayı da çok iyi yürütmek gerekiyor. Bu kriz dönemlerinde, bu saydığım özellikle dört kriz dönemlerinde kişinin hemen karar alma motivasyonuyla yüzleşmesi gerekiyor ve hemen karar almaktan kendini alıkoyması gerekiyor. Bazı insanlardan şunu duyabiliyorum. Hocam birinci kitabınızda bundan bahsetmiştiniz. O kitabı okuduktan sonra mevcut ilişkimin aslında sağlıklı bir ilişki olmadığına karar verdim ve ayrıldım. Ya da bazıları şunu diyor. Tam o bölümleri okuduktan sonra o dönemde karar almamam gerektiğiyle ilgili yüzleştim. Ve o dönemde acele etmediğim için şunu, şimdi sağlıklı bir evlilik kurdum veya işte şimdi sağlıklı bir ilişkiye başladım. Ya da o dönemki sağlıksız ilişkilerin tümünden arındım. Askıda ilişkiler, işte karabatak ilişkilerin tümünü kopardım attım diye. Yani bu kriz dönemlerinde daha sakin olmak, olaylara daha sağlıklı bakmak, hemen problemi çözmek, hemen bir karar almak gibi düşüncelerden biraz uzaklaşmamız gerekiyor. Çünkü sel gider, kum kalır, kriz gider, biz hatalarımızla, yanlış evliliğimizle baş başa kalabiliriz. Bu videoyu beğendiysen beğenme tuşuna basmayı unutma. Kendine iyi bak. Bu arada bu konuyla ilgili birinci kitabım Unutmak mı Affetmek mi? Bir de dördüncü kitabım Evlenmeden Boşanmadan Önce İyi Düşün'ü inceleyebilirsin. Kendine de iyi bak.